Selamlar herkese tekrardan. Ee, normalde bu tarz videolar atmıyorum biliyorsunuz. Hani böyle sanki story çekiyormuş gibi falan. Ben öyle şeyleri pek sevmiyorum ama yani bir açıklama yapma, bir e, ne diyeyim artık özür dileme gereği duy- duymak duydum. Duymak istiyorum. <laughs> Duydum. Ee, çünkü biliyorsunuz yaklaşık yani iki üç haftadır falan kanalda yalnızca canlı yayın ve canlı yayın tekrarları var. Bundan ben de rahatsızım elbette. Ya şu, şu demek değil tabii ki de canlı yayınlardan rahatsızım, canlı yayın yapmak istemiyorum, zorla yapıyorum, kanal boş kalmasın diye değil. Aksine aslında canlı yayınlarda çok, canlı yayınlarda çok eğleniyorum. Ee, gelenler sağ olsunlar, chat gerçekten çok canlı oluyor. Keza ben de onlarınkine katılıyorum falan. Çok güzel bir ortam oluşturuyoruz falan. Ee, Resident Evil yayınlarına falan başladık. Resident Evil oynuyorum. Ee, oynatma listesi oluşturuyorum Resident Evil yedi hakkında. Oradan hani Resident Evil yediyi kaçırdıysanız izleyebilirsiniz vesaire vesaire olarak geçiyorum. Ee, farkındayım iki üç haftadır adam akıllı bir video gelmiyor. Benden hani şu an bir beklenen bir Mortal Kombat hikayeleri videosu var. Yani bıraktık, yarıda bıraktık. Yani <laughs> doğal olarak devamını bekli- bekliyorsunuz. Ee, şimdi dalga geçecekler kim bekliyor diye. Hakikaten de bek- bekleyenler var. So, hakikaten de özelden de soranlar var. Yani şaka değil, gerçekten özelden de soran var. Arkadaşlar hep böyle tek tek açıklamak yerine hepinize şu, şu şekilde söylemek istiyorum. Gerçekten ben de çok istiyorum video atmayı, hazırlamayı, bitmesini ama e, gerçekten şu dönemlerde çok sıkışığım. Biliyorsunuz taşınma olayları oldu. İşte taşındık vesaire vesaire, işte tam olarak yerleşmeyi başardık sonunda. Bunları bahane olarak kabul etmeyebilirsiniz. Okey, eyvallah, sıkıntı yok burada. Tabii ki de kabul etmeyebilirsiniz. Ama ve lakin şu anki hazırlamış olduğum, gerçi beni Twitter'dan takip ediyorsanız biliyorsunuzdur ama etmeyenler için de söylüyorum. Mortal Kombat videosu, Mortal Kombat hikayeleri, yeni bir belgeseli videosu on bir sayfa tuttu ve altı bin iki yüz kelimelik bir e, metin oldu. Bu da yeni bitti zaten. Daha geçenlerde bitti. Seslendirmesine henüz başlamadım. Ama en kısa zamanda başlayacağım orada. Yani metni bile yeni bitti diyebilirim. O birazcık e, geç gelebilir. O yüzden kusuruma bakmayınız. Onun kurgusu pek böyle ehemmiyetli bir kurgu olmayabilir. Hani sonuçta bir Mortal Kombat hikayeleri videosunun kurgusu ne kadar hani, e, büyük olabilir? Orası tartışılır ama onun dışında bir oyun tavsiyeleri videosu geliyor. Ee, zaten hangi oyun olduğunu normalde söylemeyecektim ama canlı yayınları takip edenler hangi oyun olduğunu biliyor. Ama ben yine de burada söylemeyeceğim. Yeni bir oyun tavsiyesi, e, videosu geliyor. Yani, e, onu da şu anlık çekimini tamamladım. Onun kurgusu var. Oyun görüntülerini alacağım şimdi. Hani, hani anlatacağım oyunun oyun görüntülerini almam lazım. Onu alacağım. Ondan sonra da kurguya yatıracağım. En sonda işte onu yayınlamaya hazır olarak şey yapacağım. Ee, o oyun tavsiyeleri videosu yani çok zorlasam iki haftaya yetiştirebilirim ama gerçekten yani şu anlar, şu aralar çok sıkışığım. Her şey üst üste geliyor falandır filandır.
Yani çok rahatsız olanlar var mı aranızda bilmiyorum, hani bu canlı yayınlardan falan. Şahsen ben rahatsız oluyorum bu konuda. Hani ana sayfama girdiğim zaman her yerde canlı yayın var, işte şu canlı yayın, bu canlı yayın, şu falan. Evet, canlı yayınlara devam edecek ama aynı şekilde videolara devam edecek. Yanlış anlaşılmasın asla, yani e, tam gaz devam ediyorum. E, sadece birazcık arada iki üç haftalık bir bekletme söz konusu. Yani bu videoyu da sırf arada normal bir video olsun diye hani yayınlamış olduğum bir video. O yüzden normalde böyle bir video yapmayı da normalde istemiyordum. Ama yani o kadar çok bekleyecekti ki, hani yeni bir video atmaya o kadar çok bekleyecekti ki full canlı yayın olacaktı kanal. Arada bir şey sıkıştırayım istiyorum böyle falan. Yani iki üç dakikalık. Ee, durumlar böyle arkadaşlar. Ee, dediğim gibi yani yetiştirebildiğim en kısa zamanda o videoları yetiştireceğim. En kısa şekilde onları yetiştirmeye çalışacağım. Hiç şey yapmayın yani. Ee, onun dışında akşamları bazen sekizde, genelde sekiz oluyor hep. Bazı akşamları sekizde canlı yayın yapıyoruz. Gelmek isterseniz siz de bekleriz efendim. Ha kaçırıyorum ben yok bilmem ne falan diyorsanız da şu, normalde pek yapmıyorum, yapmayı da sevmem ama yani abone olduysanız zaten biliyorsunuz o çan bilmem ne olayı falan, bildirim bildirim varmış. Ona basarsınız. Olmadı Twitter'dan takip edersiniz. Oradan görürsünüz. Yani diyeceklerim bu kadar. Teşekkür ediyorum buraya kadar dinlediğiniz, izlediğiniz için. Son bir güncelleme yapmak istedim. Merak etmeyin, her şey yolunda. Ölmedim. <laughs> Gerçi yani yayın yapıyorum. Kim niye öldü desin. Çok uzattık. Hadi kaçtım ben.